Ne Bodrum'da lüks bir villa, ne parayla ne de pulla, İmanıma hem de valla, Diyarbakır bana yeter, Diyarbakır bana yeter, Diyarbakır bana yeter. Abel Kemal Allef Yaşo, Deli Memlo'yla Kelbeşo, Gavursam o ustanışo, Diyarbakır bana yeter, Diyarbakır bana yeter, Diyarbakır bana yeter. Kim çekiyor?
Macadı. Abi bu ne, bir nevi ne ya, bunun sonu nereye gidecek abi?
Allah'a bin şükür sonu gelmesin bunun.
Gelmesin değil mi?
Bundan daha güzel bir şey olur mu? Ki dedim ki senaryo nedir? Dedi sen dedi fakir bir delikanlısın, işte ağanın kızına aşık. Belki gelen hekimdir, belki gelen tabiptir. Bahçeye iniyoruz değil mi arkadaşlar?
He he, bahçeye gidiyoruz ha.
Diyarbakır'da Sur içinde, namı diğer Hançepek'te doğup büyüdüm. Tam on sekiz yılına kadar, on sekiz yaşıma kadar Diyarbakır'da yaşadım. Okullarda, müsamerelerde, orada, şurada, burada derken İstanbul'a geçtik. Pertevniyal Lisesi'nde okurken dediler ki Sadi Yaver Ataman hocamız Fatih Halk Evi'nde dersler veriyor. Kalktım gittim oraya, evet orada nota, usul, solfej dersleri aldım. Repertuar dersleri aldım. Bugünlere kadar geldik, T R T'ye geçtik. Sonra ben Kültür Bakanlığı'na geçtim. Diyarbakır'la ilişkimi koparmıyorum, koparmıyorum değil, koparamıyorum. Onun için en son türkümde ne oldu biliyor musunuz? Diyarbakır bana yeter.
Ne Bodrum'da lüks bir villa, ne parayla ne de pulla, dinime, imanıma hem de valla Diyarbakır bana yeter dedim. Onun için böyle Diyarbakır sevgisi bitmiyor bende. Benim sevgim gerçekten gerçek bir sevgidir. Biraz yapmacık olsaydı bir gün mutlaka bir yerden sırıtırdı. Onun için ama şu var, en önemlisi ne? Diyarbakır'da beni seviyor. Sağ olsunlar, layık gördüler. Bana Kayapınar'da Bedri Ayseli Caddesi diye isminde bir caddeye verildi. Ama benim en büyük amaçlarımdan birisi de bu güzel evimizi, bu evi Diyarbakır Bedri Ayseli Kültür Evi diye Diyarbakır'a kazandırmak. Allah nasip etsin, açılışını da e, inşallah Kültür Yolu Festivali'nde Bakan Bey'imizden söz almıştık. Gelip açılışı o yapacak. Kültür Bakanı. Bazen müzik etkinliklerini yapacağız tabii. Burada kısa kısa konserler vermeye çalışacağız. Bedri Ayseli'nin eskiden bugüne kadar T R T'de yapmış olduğu o eserler sergilenecek. Resimlerimiz sergilenecek. Plaklarımız. Bana verilen plaketlerin sayısını ben de unuttum. O plaketleri alacağız, bir gün getireceğiz buraya inşallah.
Algılıyor herkes. Ve birbirine de tarifte bulunuyor gidin diye. Ticari.